Bundan yirmi beş sene evvel Eren Karabulut'un on aylık çocuğu kaçırılıyor. Sonraki ifadelere bakılırsa telefonla arayanlar yüklü miktarda para istiyorlar. Karabulut miktarı kabul ediyor. Silivri'de bir depo söylüyorlar. Parayla çocuğu takas etmek üzere Silivri'ye gidiyor.
Kaçıran kim başkomiserim?
Bilmiyoruz. Karabulut ailesinin de bildiğini sanmıyorum. Eren de bilmiyor. Kuzu kuzu götürüyor parayı. İlla ki bir tuzak olduğunu düşünmüştür. İşin altında alengirli bir plan olduğunu biliyordur ama evladı için giriyor işte işe.
Maktulün bedeninden altı kurşun çıkıyor. Üç göğüs, iki tane boyna, bir tane kafaya. Oracıkta ölüyor.
Amirim çocuk ne olmuş?
İşte bundan sonrası çok enteresan.
İhbar üstüne polis olay yerine geliyor. Arkada bebeği buluyorlar. Para gitmiş, Eren öldürülmüş, çocuğu bırakmışlar. Asıl enteresan olan şey şu ki, arabada bulunan çocuk Eren'in takas için gittiği oğlu değil.
Nasıl yani?
Eren'in bebeğini başka bir bebekle değiştirmişler. Ve Hümeyra Karabulut emniyete geliyor, Eren'in karısı. Çocuğu alıyor, gıkını bile çıkarmıyor. Hiçbir şeye itiraz etmiyor. Bu oğlan benim değil demiyor.
Asıl çocuk bulunuyor mu peki?
Yok, bugüne kadar nerede olduğu da bilinmiyor. Dosya kapandı gitti. Bence mesele Eren Karabulut'un öldürülmesinden çok daha fazlaydı. Düşünsenize, fukaradan bir bebeği alıyorsunuz, Hümeyra Karabulut'un kucağına bırakıyorsunuz. Allah biliyor ya, onunkini de götürüp gecekonduya fırlatıp atıyorsun. Yani diyorsun ki kader benim. Ben. Ben yazarım. Kartları yeniden dağıttım. Kocanız ölmüş, çocuğunuz kaybolmuş, elde var bir kara oğlan. Ne desem boş.
Kadın niye yabancı bir çocuğu alıyor?
Bilmiyorum. Alıyor işte. Belki çocuk gerçekten kocasının, onu biliyor. Polise söylemiyor, alıyor çocuğu. Kendi ipimi kendim çekerim diyor. Ya da bu çocuğun günahı ne diyor. Susuyor. Hümeyra Karabulut bugün sadece bir halı saha işletiyor. Bir daha hiç evlenmemiş. Bu işlerden uzak duruyor ve kucağına bırakılan çocuğu büyütüyor. Evet, peki bu dosya niye yeniden açıldı? yirmi beş sene sonra biz bunları niye konuşuyoruz, niye toplandık? İşte bunun için. Bunu cezaevine göndermişler. Kim var cezaevinde? Arabada bulunan çocuk. Hümeyra Karabulut'un kucağına bırakılan çocuk. Yani Kaan Karabulut. Hırsızlıktan beş sene ceza yemiş, kuzu kuzu yatarken çocuğa şunu gönderiyorlar. Seyretsin diye, öğrensin diye. Bak şunu. Güya oğlana gönderiyorlar ama aslında ona değil. Bize duyuruyorlar, bize. Seyredeceğimizi, çocuktan önce öğreneceğimizi biliyorlar. Bakın diyorlar, yirmi beş sene önce ne olmuştu? Yoksa unuttunuz mu? Çağırdılar, gittim seyrettim. O an karar verdim. Dedim çocuk da seyretsin. Görsün, öğrensin. Kaan Karabulut bunu seyretti. Saniye saniye çekmişler görüntüleri. Bundan yirmi beş sene önce kameraya kaydetmişler.
Kim çekmiş? Cinayeti işleyenler olamaz.
Bilmiyoruz. Bir seyredelim, çok kısa zaten, sonra konuşuruz. Asıl bundan sonrası ilginç. Kaydı gönderen her kimse katillerin kimliğini açık açık belirtiyorlar.
Babanın katillerinden biri Kavak lakaplı Ercan Saner, bir diğeri İskender Akay.
Bu iki katil cinayeti İlhan Tepeli'nin emriyle işledi.
Ercan Saner, arkada ortadaki kravatlı olan. Geçen sene kanserden öldü. En azından ölüm raporunda öyle yazıyor. Bu taraftaki yanındaki İskender Akay. İlhan Tepeli ile birlikte çalışıyordu ama sonra ayrıldılar. İskender şimdi kendi küçük çaplı işlerini götürüyor. Araları limoni, rakip oldular diyelim.
Kaseti gönderen kişi Ercan Saner'in ölümünü bilmiyor olabilir.
Olabilir. Bunca sene sonra katilleri adresleriyle birlikte veriyorsun. Kim veriyor? Ve bu intikam kimin menfaatine? İşte çözmemiz gereken problem bu.
Amirim bu görüntülerde çocuğun arabaya konması yok.
Yok, Kaan'ın o kadarını bilmesini istememişler. Ya da belki onlar da bu kadar biliyor.
Yani sonuçta Kaan'a sen başkasının çocuğusun dememişler.
Dememişler. Sadece katillerin kimliğini öğrensin, tahliye olduğu zaman gitsin, indirsin, vursun, öldürsün diye düşünmüşler.
Kaan durumunu bilmiyor değil mi?
Hayır.
Peki annesi Hümeyra? Yani bizim polisin bildiğini biliyor mu?
Ben Hümeyra Hanım'ın bildiğini düşünüyorum. Mesele şu ki, gerekmedikçe biz de bu sırrı saklı tutacağız, kullanmayacağız. Peki, bu D V D'den, anlatılanlardan neden haberdar olmamızı istediler?
Tepeli'ye bakalım istiyorlar. Peşinde olduğumuzu biliyorlar.
Kim biliyor var? Kim Tepeli'nin peşinde olduğumuzu biliyor? Kim halka şebekesini kovaladığımızı biliyor? Gizli görevdeyiz. Burada toplasan yedi kişiyiz. İlhan Tepeli'yi cinayete azmettirmekten içeri alsak ne olur, almasak ne olur? Ben sadece onun değil, onun üstündekilerin halka şebekesinin peşindeyim. Bu saatten sonra İlhan Tepeli'yi cinayete azmettirmekten tutuklayıp bu işten ucuz kurtulmasına izin veremem. Peki şimdi ne yapacağız?